Peki bunun avantajı ne? Yani evim sistemlerinden ev almanın avantajı ne? Baktığımızda arkadaşlar bir defa bankada kredi puanı vardı değil mi? Geçen haftaki kredinin matematiği videosunda kredi puanını anlatmıştık. Şimdi siz hayata yeni atıldınız diyelim. Kredi kartınız vesaireniz çok da bir kaydınız kuydunuz yok. Tasarruf miktarınızı çok da bilemiyorsunuz. Evim sistemleri size böyle esnek bir ödeme şeyiyle bir finansman sağlayabiliyor. Kredi puanı düşükse bakılabilir böyle bir şeye. Gelire dayalı ödeme, gelirinize göre ödeme yaptığınız için de yine bir avantajı söz konusu. Yani evim sistemlerinden ev almanın avantajı ne? Baktığımızda arkadaşlar bir defa bankada kredi puanı vardı değil mi? Geçen haftaki kredinin matematiği videosunda kredi puanını anlatmıştık. Şimdi siz hayata yeni atıldınız diyelim. Kredi kartınız vesaireniz çok da bir kaydınız kuydunuz yok. Tasarruf miktarınızı çok da bilemiyorsunuz. Evim sistemleri size böyle esnek bir ödeme şeyiyle bir finansman sağlayabiliyor. Kredi puanı düşükse bakılabilir böyle bir şeye. Gelire dayalı ödeme, gelirinize göre ödeme yaptığınız için de yine bir avantajı söz konusu. Öte yandan bu videoyu ben 2025 Nisan ayında çekiyorum. Dolayısıyla bu videoyu çektiğim tarihte üzerine veya işte ailesinin üzerine, işte eşinin üzerine ev olanlar ikinci evi ev kredisini alırken biraz zorluk yaşıyorlar. Daha düşük miktarda kredi çekebiliyorlar. Evim sistemlerinde böyle bir durum söz konusu değil.